Ve andolsun, her ümmete Allah'a kulluk edin, tağuttan sakının diye bir peygamber gönderdik. Her çağda bir ses yükseldi. Kimi çöllerde yankılandı, kimi tufan sularında, kimi ateşin tam ortasında. Ve o ses, insanlığın hafızasına kazınan 25 ilahi elçinin sesiydi. Bu ses zamanın tozuna karışmadı. Bugün bile o yankı hala duyuluyor. Her biri farklı bir kavme, farklı bir ülkeye fakat aynı mesajla gönderildi. Yalnız Allah'a kulluk edin. Çünkü kurtuluş O'ndadır. Onlar kimi zaman taşlandılar, kimi zaman sürgün edildiler. Ama her defasında bir mucizeyle tarihin yönünü değiştirdiler. Bugün onların izleri hala yeryüzünde. Nuh'un gemisi Ararat dağlarında, İbrahim'in duası Mekke'nin kalbinde, Musa'nın asası Nil kıyılarında, İsa'nın mucizesi Kudüs'ün göklerinde ve Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem çağrısı tüm dünyada yankılanıyor. Bu yalnızca bir tarih yolculuğu değil, insanlığın kaderini şekillendiren ilahi zincirin keşfidir. Ve şimdi, Kur'an'da adı geçen 25 peygamberin izinden gidiyoruz. Her biri bir hikaye değil, bir uyarı, bir mucize, bir işarettir. Rabbinin elçileri birer birer geldi. Kimisi kurtuldu, kimisi helak oldu. O halde hazır mısın? Unutma. Çünkü bu yolculukta her bölüm seni bir peygamberin mucizesine götürecek. Biz hiçbir milleti uyarıcı göndermeden helak etmedik. Peygamberlik yalnızca kutsal kitaplarda geçen bir unvan değildir. İnsanlığın vicdanını diri tutan ilahi sistemin kalbidir. Kur'an'a göre her kavme, her topluma bir uyarıcı gönderilmiştir. Kimi çoban, kimi kral, kimi marangoz ama hepsi aynı mesajı taşıdı. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Bu, insanlık tarihinin en eski çağrısıdır. Ve dikkat et, bu çağrı hiçbir zaman tek bir halkın tekelinde olmadı. Adem'den Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem uzanan zincir, bütün insanlığı kapsayan bir vahiy halkasıdır. Her çağda bir ışık yandı ve her defasında karanlık o ışığın karşısında diz çöktü. Nuh'un gemisi tufanın ortasında yükseldi. İbrahim'in duası çölü aydınlattı. Musa'nın asası denizi yardı. İsa'nın nefesi ölü kalplere can verdi ve Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem daveti kıyamete kadar yankılanacak bir nur oldu. Biz seni bütün insanlara ancak bir müjdeci ve uyarıcı olarak gönderdik. Bu topraklar yalnızca birer yer değil, insanlığın inanç, ihanet ve arınma sahneleridir. Her peygamber bir coğrafyanın vicdanı, her mucize bir kavmin imtihanıdır. Kur'an onları sadece anlatmaz, ibret levhaları olarak sunar. Onların kıssalarında akıl sahipleri için ibretler vardır.
Çünkü bu kıssalar geçmişin değil, bugünün aynasıdır. Nuh sabrın, İbrahim teslimiyetin, Musa adaletin, İsa merhametin, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tamamlanmış vahyin sembolüdür. İnsan unutur, zalimleşir, putlar üretir. Ve her defasında Allah bir elçi gönderir, ışığı yeniden yakmak için. Allah zalim kavimleri hidayete erdirmez. Peygamberler zinciri insanlığın pusulasıdır. Onlar olmasaydı hak ile batıl birbirine karışırdı. Ve son halka geldi. Muhammed Allah'ın Resulü ve peygamberlerin sonuncusudur. Bu bir bitiş değil, vahyin tamamlanışıdır. Artık kitap tamam, mesaj ebedidir. Görev şimdi bize geçti. O nuru anlamak, yaşamak ve anlatmak. Adem başlangıcın nefesi. Hani Rabbin meleklere demişti, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Yaratılış Allah'ın kudretiyle başladı. Topraktan şekillenen bir beden, Rabbin ol emriyle can buldu. Ona biçim verdiğimde ve ona ruhumdan üflediğimde derhal onun için secdeye kapanın. Melekler secde etti. Yalnız iblis kibirle geri durdu. Ben ondan hayırlıyım, beni ateşten yarattın, onu çamurdan yarattın. O kibir, insanlık tarihindeki ilk isyan olarak kaydedildi. Allah Adem'e isimleri öğretti. Yani eşyanın hakikatini, bilginin özünü. Adem'e bütün isimleri öğretti. Sonra Rahman ona bir eş lütfetti, Havva aleyhisselam. İkisi birlikte cennette yaşadılar. Ey Adem, sen ve eşin cennette kalın. Orada dilediğiniz yerden yiyin, fakat şu ağaca yaklaşmayın, yoksa zalimlerden olursunuz. Şeytan onları aldattı. Rabbiniz size bu ağacı melek olmayasınız veya ebedi kalıcılardan olmayasınız diye yasakladı. Ve o fısıltı kaderin dönüm noktası oldu. Onlar ağaca dokundular, hataya düştüler. Cennetin huzurundan yeryüzüne indirildiler. Ama Allah onlara tevbe kapısını açık bıraktı. Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen şüphesiz ki ziyana uğrayanlardan oluruz. Allah onların tevbesini kabul etti. Sonra Rabbi onu seçti, tevbesini kabul etti ve doğru yola yöneltti. Böylece insanlık yeryüzüyle tanıştı. Tefsirlerde rivayet edilir ki Hz. Adem Hindistan'a, Hz. Havva ise Cidde'ye indirildi. Bir müddet sonra Arafat'ta buluştular. İlk secde, ilk tövbe, ilk dua orada yapıldı. Allah Adem'e peygamberlik verdi. Evlatlarına tevhidi öğretti. Hak ile batıl arasındaki farkı bildirdi. O ilk insan olduğu kadar ilk peygamberdi. Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: Allah Adem'i kendi suretinde yarattı. Onun boyu 60 arşındı. Cennete girdiğinde herkes onun gibiydi. Sonra insanların boyu kısaldı. İbret olarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Her insan hata eder. Ama hata edenlerin en hayırlısı tevbe edenlerdir. Ve böylece ilk insan, ilk günahı, ilk tövbeyi, ilk secdeyi öğretti. Cennetten dünyaya düşen bir beden değil, rahmetle yeniden doğan bir kalp bıraktı ardında. Adem aleyhisselam yaşlanmıştı.
Cennetin özlemiyle dolu gözleri, yeryüzüne bakarken bir isim fısıldadı. Şit, yani Allah'ın hediyesi. Çünkü Habil öldürülmüş, Kabil karanlığa düşmüştü. Ve insanlık ilk defa kardeşin kardeşi vurduğu bir dünyaya uyanmıştı. İşte o karanlıkta Allah bir ışık gönderdi. Şit aleyhisselam. O, Adem'in vasiyetini taşıyan oğuldu. Babası ona ilmi, hikmeti ve vahyin sırlarını öğretti. Rivayetlere göre Allah, Şit'e 50 sayfa indirdi. İnsanlığa ilk yazılı öğütler, ilk ilahi yasalar. İdris bilgeliğin yükselişi. Kitapta İdris'i de an. Gerçekten o çok doğru bir kimseydi, bir peygamberdi. Biz onu yüce bir makama yükselttik. Adem'in çocuklarından sonra gelen ilk büyük peygamberden biriydi. Kimi rivayetlere göre Adem'in torunlarından, kimi rivayetlere göre ise Şit'in aleyhisselam soyundandı. Adı İdris, ders veren, öğreten anlamına gelir. Çünkü o insanlığa ilmi, yazıyı ve sabrı öğretti. Kalemle yazmayı öğreten peygamber Allah Teala ona hikmeti ve kalemi ilham etti. İbn Kesir der ki, İdris, ilk defa kalemle yazı yazan, dikiş yapan, yıldızların hareketini gözlemleyen peygamberdir. O insanlara zamanı ölçmeyi, emeğiyle geçinmeyi ve ilmin değerini öğretti. Her kavmine sabrı, doğruluğu ve adaleti tavsiye etti. Küfrün karanlığında bir ışık gibi parladı, geçti. Derken gök uğuldadı. 7 gece, 8 gün süren kasırga her şeyi yerle bir etti. Geriye sadece Hud ve iman edenler kaldı. Helak rüzgarının ardından taş dağların arasında Semud kavmi yükseldi. Kayaları oyarak ev yaptılar, güçlerine güvendiler. Onlara Salih aleyhisselam gönderildi. Bir mucize olarak kayadan çıkan bir dişi deve gösterildi. Bu Allah'ın devesidir. Ona zarar vermeyin. Ama onlar o deveyi öldürdüler. Yeryüzü sarsıldı, sesler kesildi, Semud'un sarayları sessizliğe gömüldü. Yüzyıllar sonra Babil'in ihtişamında İbrahim aleyhisselam doğdu. Yıldızlara baktı, aya, güneşe baktı ve dedi ki, ben batıp gidenleri sevmem. Putları kırdı, Nemrud onu ateşe attı. Ama Allah buyurdu, ey ateş, İbrahim'e serin ve selamet ol. Ateş çiçek açtı. Sonra Hacer ve oğlu İsmail ile çölün ortasında Kabe'nin temellerini yükseltti. O oğlunu kurban etmeye razı oldu. Allah rahmet etti, bir koç gönderdi. Teslimiyetin adı artık İbrahim'i imandı. İbrahim'in kuzeni Lut aleyhisselam, ahlakın çöktüğü bir kavme gönderildi. Uyarılarını reddettiler. Sabah olduğunda şehirleri yerle bir eden taş yağmuru başladı. Lut ve iman edenler kurtuldu, arkasına bakan karısı geride kaldı. İbrahim'in soyu devam etti.
Oğulları İshak ve Yakup tevhid mesajını Filistin topraklarında sürdürdüler. Yakup'un oğlu Yusuf aleyhisselam kardeşlerinin ihanetiyle kuyuya atıldı. Ama sabırla, iffetle ve Allah'a güvenle zindandan Mısır'ın sarayına yükseldi. Bugün size kınama yok. Allah sizi bağışlasın. Yusuf'un hayatı affın gücünü öğretti. Zaman ilerledi, sabır Eyüp aleyhisselam ile yeniden sınandı. Her şeyini kaybetti. Malını, evlatlarını, bedenini. Ama kalbinden bir kez bile neden sözü çıkmadı. Rabbim bana zarar dokundu. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Ayağını yere vurdu, şifa fışkırdı. Sabır yeniden doğuşa dönüştü. Medyen halkı ölçüde hile yapar, ticarette adaleti unuturdu. Allah aralarına Şuayb aleyhisselamı gönderdi. Ölçüyü ve tartıyı adaletle yapın. Ama hile azabı çağırdı. Şehirleri sarsıldı, helak oldular. Nil kıyısında bir sepet sürüklendi. İçinde Musa aleyhisselam vardı. Firavun'un sarayında büyüdü ama zulmü görünce halkının yanına döndü. Allah ona buyurdu. Git çünkü ben seninle beraberim, işitir ve görürüm. Asasını yere vurdu, deniz ikiye ayrıldı. İsrailoğulları kurtuldu, Firavun boğuldu. Sina'da vahiy geldi, levhalar yazıldı. Ama kavmi altından buzağı yaptı. Musa öfkelendi ama yine dua etti. Rabbim, beni ve kardeşimi bağışla. Yanında kardeşi Harun aleyhisselam vardı. Sözün yumuşak, davetin sabırlı yüzü. Yüzyıllar sonra İsrailoğullarından bir çoban krala dönüştü Davud aleyhisselam. Kudüs'te adaletle hükmetti. Zebur'u okuduğunda dağlar onunla tesbih ederdi. Ey Davud, biz seni yeryüzünde halife yaptık, adaletle hükmet. Ondan sonra oğlu Süleyman geçti tahta. Rüzgar onun emrindeydi, cinler onun hizmetinde. Ama o da dedi ki, bu Rabbimin beni denemesidir. Şükreder miyim yoksa nankörlük mü ederim? Kudüs'ü adaletle yönetti, Belkıs'ı imana davet etti. Kuzeyde, Lübnan dağlarında İlyas aleyhisselam putlara tapan halka seslendi. Allah'tan korkmaz mısınız? Yalnız kaldı ama davadan dönmedi. Onun ardından gelen Elyesselam, rahmetle ve şifayla insanlara hizmet etti. Ninova'da bir başka elçi yürüyordu, Yunus selam. Kavmine kızdı, terk etti. Denize açıldı, fırtına çıktı, kura çekildi, denize atıldı. Bir balık onu yuttu. Karanlıklar içinde şöyle yalvardı. Senden başka ilah yok. Ben gerçekten zalimlerden oldum. Tevbesi kabul edildi. Allah onu karaya çıkardı, görevi tamamladı. Zaman geçti, Kudüs yeniden sessizliğe büründü. İbadethanelerde yaşlı bir peygamber dua ediyordu. Zekeriya aleyhisselam. Rabbim bana katından hayırlı bir nesil ver. Duası kabul edildi, bir oğul müjdelendi. Yahya aleyhisselam. Yahya hak sözden dönmedi, zalim krala haram dedi ve başını vererek hakikati korudu. Aynı topraklarda Meryem'e bir müjde geldi. Biz ona ruhumuzu üfledik. Ve mucize gerçekleşti.
İsa aleyhisselam babasız doğdu, beşikte konuştu. Ben Allah'ın kuluyum, bana kitap verdi, beni peygamber kıldı. Körleri iyileştirdi, ölüleri diriltti. Ama ben ilahım diyenlere karşı dedi ki, benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz Allah'tır. Ona kulluk edin. Onu öldürdüklerini sandılar ama Allah onu katına yükseltti. Ve son halka tamamlandı. Muhammed Mustafa. Yetim doğdu ama bir ümmetin babası oldu. Hira'da oku emriyle başladı vahiy. Kabe'nin çevresinde yükseldi davet. Taşlandı, sürüldü, savaşlara girdi ama dedi ki, ben rahmet olarak gönderildim. Mekke fethedildiğinde secdeye kapandı, affın peygamberi olarak bugün size kınama yok. O Adem'in duası, Nuh'un sabrı, İbrahim'in dostluğu, Musa'nın mücadelesi, İsa'nın merhametiydi. Ve zincir tamamlandı. Allah buyurdu Muhammed, Allah'ın Resulü ve peygamberlerin sonuncusudur. Artık kitap tamam, mesaj sonsuzdu. Ve görev bize geçti. O nuru anlamak, yaşamak ve anlatmak. Peygamberlerin yolculuğu insanlığın kendi hikayesidir. Her çağda bir Nuh sabrı, bir İbrahim teslimiyeti, bir Musa cesareti ve bir Muhammed rahmeti yaşar. İşte bunlar Allah'ın doğru yola eriştirdiği kimselerdir. Sen de onların yoluna uy. Çünkü her düşüş Adem'in tövbesidir. Her tufan Nuh'un gemisidir. Her secde Muhammed'in duasıdır ve bu zincir kıyamete kadar sürer.